Tutum haftası geldi, bizlere neşe verdi. Yerli yemişlerimiz hep birden dile geldi.
Ben bir elmayım, bal gibi tatlıyım. Her derde devayım, aslen Amasyalıyım.
Rengim var, ne güzel de kokarım. İstersen reçel yap, ya istersen komposto mu?
Uzun saplı bir meyveyim, tazeyken yenilirim. Kurutulmuşum lezizdir, yiyene kuvvet veririm.
Emir alem çileği, hayran eder göreni. Kokusuyla yetinme, sen de tat bu lezzeti.
Rengi güneş gibi, tavşanlar bilir işi. Havuç yiyin arkadaş, tadı var şeker gibi.
Portakal sulu sulu, hmm, içi vitamin dolu. Adana, Kozan, dört yol, git ağaçtan ye bol bol.
Ben bir karpuzum, sulu sulu olurum. Adana mı, Diyarbakır mı deme. Yaz günü benimle serinle.
Patlatınca mısırı, başlar hemen eğlence. İstersen kaynatarak ye, öyle daha güzel bence.
Biber, bazısı çok acıdır, gözlerden yaş getirir. Yeşili ve kırmızısı şu biber ne güzel şeydir.
Patates ödemiş de sarısı, Kars'ta ise var beyazı. Her yemeğin başıdır, yerin altında saklıdır.
Tazesi var, kurusu var. Ne de güzel tadı var. Etli ya da zeytinyağlı fasulyelerin adı var.
Armudu unutmayın, onu da baştan sayın. Ne güzeldir kokusu, içi dolu ballısı.
Ege'de zeytin yetişir, lezzetiyle bilinir. Var mı öyle sağlıklı, en güzeli zeytinyağı.
Marmelat konservem. Reçelim çok meşhurdur. Ben de C vitamini, ayrıca demir boldur.
Cevizi de unutma, beslenmek zorundasın. Beslenene sardaya kuvvet versin diyorsan.
Kavunu kokla al, o tadına hayran kal. Kırk ağacın kavunu bir değil on tane al.
Çiçek olur açılırım, mercan gibi saçılırım, hastaya nar sorulmaz.
Adımdır mandalina, sağlık veririm sana. Pek sevimli meyveyim, bol bol yiyeyim bakalım.
Ülkemin dayanır ayazına, renk renk görünür, dalındadır kirazdır en sevdiğim yemiş.
Malatya kayısısı, yemişlerin nazlısı, pestili de yapılır, yiyenler pek bayılır. Kutlu olsun hafta bize, meyveler geldi dile. Hepinizi seveceğiz, güzel güzel besleneceğiz.